Merhabalar herkese. Bu videoda sizlere uzaktan eğitim sürecinin başlamasıyla canlı derslerde kullandığımız Zoom programının kurulumundan ve kullanımından bahsedeceğim. Öncelikle programı indirmemiz gerekiyor. Google arama motoruna Zoom yazıyoruz. Açılan ilk kısımda Download Zoom kısmına tıklıyorum. Ve burada otomatik olarak programı indiriyor arkadaşlar. Restart Download kısmından indirme başlamadıysa indirmeyi tekrardan başlatabilirsiniz. Çalıştır diyoruz. Üzerine tıklayıp kurulum başlıyor. Karşımıza bir ekran çıktı. Buradan Sign In diyoruz. Daha önceden kayıt oluşturmuşsanız mail adresinizle ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Google'la giriş yapma şansınız var. Facebook hesabıyla giriş yapma şansınız var. Sign Up Free kısmına tıklayıp yeni bir kayıt oluşturma şansınız var. Buradaki aşamaları doldurup kaydınızı oluşturuyorsunuz. Ben Google'la girmeyi tercih ediyorum. Mail adresimizi seçiyoruz. Programı indirmiş olduğumuz için Zoom Meeting adlı uygulamayı aç diyor. Program linkini aşağıya bırakacağım, açıklama kısmından alabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı aç diyorum. Ve program ekranı karşımızda şu anda. New Meeting kısmından yeni bir toplantı başlatabiliriz. Join ile bir başkasının toplantısına katılabiliriz. Toplantıyı başlatmadan önce Meeting kısmından Show Meeting Invitation kısmında bizim toplantı bilgilerimiz görünüyor. Burada toplantı linkimiz var. Şurada Meeting I D ve şifre var. Bunları toplantı öncesinde toplantıya katılmasını istediğimiz kişilerle paylaşırsak onlar bu bilgileri girerek bizim toplantımıza katılabilirler. Tekrar geri dönüyorum. New Meeting kısmının alt kısmında Use My Personal Meeting I D diyor. Eğer biz burayı işaretlersek az önce meeting kısmında gördüğümüz bilgilerle oturumu başlatıyor. Ama bunu işaretlemezsek program, e, başlarken rastgele yeni bir numara ve link atıyor. Daha öncesinden toplantı bilgilerini paylaşmak istiyorsak burayı işaretleyebiliriz. Daha kullanışlı olur. Ama yeni bir toplantı numarası vermesini istiyorsak o zaman işaretlemeden başlatıyoruz. Bilgisayar sesiyle başlıyorum.
Sol üst kısımda Meeting Information kısmına tıklıyorum. Burada toplantı bilgilerimi görebilirim. İşaretlemediğim için yeni bir toplantı numarası, şifresi ve linki oluşturdu. Şimdi toplantıya katılmasını istediğim kişilere bu bilgileri göndermem gerekiyor artık. Onun hemen sağ kısmında birçok ayar yapabileceğimiz kısım var. Ama burası çok önemli değil şu anda. Mikrofon kısmına tıklayarak sesi kapatabiliriz. Kameranın üzerine tıklayıp görüntümüzü kapatabiliriz. Security kısmında Lock Meeting kısmıyla toplantıya girişi kapatabiliriz belli bir süre sonra artık kimsenin katılmasını istemiyorsak. Ve sohbet kısmını açmamız ya da kapatmamız mümkün buradan. Participant kısmında toplantıya katılan kişileri görebiliriz. Chat kısmında toplantıdaki kişilerle yazışma yapabiliriz. Share Screen ile ekran paylaşımı yapabiliriz. Bilgisayar ekranımızı ya da telefon ekranımızı paylaşabiliriz. Kendimiz hangisinden bağlanıyorsak. Beyaz bir tahta ekranı paylaşabiliriz. iPhone veya iPad'iniz varsa onun da ekranını paylaşabilirsiniz. Beyaz ekranda paylaşımı gösterelim. Share diyoruz. Ve burada bir araç çubuğu karşımıza çıkıyor. Bu araç çubuklarını kullanarak ders esnasında, toplantı esnasında metin yazabiliriz, çizim yapabiliriz. Spotlight'ta bu kısımda belli bir noktaya vurgu yapabiliriz. Silgi var. Kullanabileceğimiz araç gereçler mevcut. Ekranı kaydedebiliriz. Stop Share diyerek ekran paylaşımını durdurabiliriz. Onun hemen sağ kısmında Record'la toplantının kaydını alabiliriz. Ya da istersek belli bir kısmının kaydını alabiliriz. Programın kullanımı genel olarak bu şekilde arkadaşlar. End kısmından da toplantıyı sonlandırabiliyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.